Aha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Benim arkadaş da geliyor. 199 level oynayak.
Ha iyi iyi, tamam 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 tamam.
<laughs>
Tamam.
Mete John bak.
Aynı odaya girmişti. Diğer bir kit var hemen.
Bakıyorum.
Abo level 3 çocuk geldi ya. Kim startlayacak? Başlatsın biri.
Kimdeki ya?
Ben kurayım, siz gelsenize. Türkler gelsin. O da beni bulun, tamam. Ben sizi taşıyacağım, kastırırım size. Profesyonelde kasarık. Mikrofonunuz olduğu için sizi de oynarım ben. Gelin benle. <laughs> Gelirler inşallah. <laughs> Mete gel. Mete gel. Mete çok güzel çocuklar buldum. <laughs>
Aa, bulamıyorum.
Ya refresh'le bir şey yap ya. Bana da o arada oluyor ya.
John değil mi? John.
Hayır hayır, benim oyuna geleceksin. Ben kurdum. Bak geldi Asmet.
Ha, tamam.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum.
Senin mikrofonun vardı değil mi?
Hoş bulduk pardon. Var abi.
Allah'ına kurban ya. Senin gibi mikrofon olan çocukları çok seviyorum amına. Aha Ferit kardeşim sen de hoş gelmişsin. Benim arkadaş gelecek şimdi.
Aleyküm.
Siz üçünüz arkadaş mısınız? Benim 200 level arkadaşım var, o da gelecek.
Ben Rolex arkadaşım.
Abi biz Asmet ile arkadaşız.
Hanginiz arkadaş değil?
Abi ben Rulek bir de Asmet.
Ferit kardeşim bize müsaade eder misin? Benim arkadaş gelecek. Onu alak. Ben bu iki kardeşimi kastıracağım. Sonra söz seni kastırırım. Sizde
Eyvallah abi.
TeamSpeak var mı?
Yok abi.
Neyse.
Demeyeceğim. Bütün sayfalara bakıyorum tek tek.
Discord'dan konuşuyoruz abi.
Dix neyden? Ha, Discord. Mete bul Allah'ını seviyorsun. Çocuklar 2 dakikada buldu.
Aynen abi.
TeamSpeak daha iyi ya. Discord kasıyor benim bilgisayarda.
Aa, yani bilmiyorum abi.
<laughs> Ya Mete belanı sikim. Bul artık şu oyunu. Şunlarla çok güzel oynayacağız işte ya. Kardeş siz item koymayın. Hepsini ben koyacağım, tamam.
Tamam tamam tamam.
Sizin paranız burada geçmez. Paranız cebinizde kalsın. Hepsini ben hallederim.
Tamam eyvallah, tamam eyvallah.
Abiniz 146 level burada. Sizi kastıracağım. Birazdan 50 level olacaksınız. Böyle deyince korkup kaçmasınlar.
Eyvallah abi eyvallah.
Mete abi, Mete abi belamızı siktin gerçekten. Siktimin oyununu bul. Türkler gelsin yazıyor. Türkler gelsin. Bul şu oyunu bul. Bul.
Daha kolay buluyordum ya. <chuckles>
Bul şu oyunu bul. Dellendirdin bizi burada ya. Of. Ya git lan Vancap. Bu kesin izleyici.
Kapattı.
Ya biri girdi işte. Gir çabuk gir hadi. Gir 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 gir. Başlayalım artık.
Tam tam giriyordum, birisi girdi.
Tamam. En azından neye benzediğini biliyorsun artık. Bir dahaki seferde girmeye çalıştığında kolaylaşacak. Başka bir konuyu hatırlatsın sana bu. Bir kere gördün mü gerisi kolay. Oh! A.Q. <laughs> Ridgeview Roadhouse güzeldir. Kardeşim Red Lane seçtim ben.
Tamam tamam eyvallah.
Tamam tamam, çocuk tribe girdi yalnız. <laughs> Rulag.
Efendim abi.
Kardeşim sen de hazır da. Tamam.
Verdim verdim.
Bu ağlarla. <laughs> Abi inşallah şeydir ya. İnşallah <laughs> bilmiyorlardır. Benimki gıraklı değil. <laughs> En Frank takipçi teşekkürler, hoş geldin. Benimki gıraklı, ben konuşunca duymuyor oyun falan diye diyeyim. Tamam, oyun içinde onlarla hiç konuşmamıza gerek yok bu arada. Anahtarı alalım. Steven Harris yalnızlara konuşuyor. Crucifix, Motion Sensor, True Salt. Aa, Walk Through the Salt yeni eklenmiş bu. Tuzdan yürümeli görevi eklenmiş.
Parmak izlerine ben bakarım.
Kardeşim bütün itemlar sizin. İstediğinizi alın kullanın istediğiniz gibi.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi. Bunları nasıl korkacağız ya? Ha lise değil lan, ben bir an liseye girdik zannettim. Bu odada, bu evde atılacak çok şey var. Güzel güzel güzel. Tahsin. Tahsin. Steven Harris. Aa ben nasıl Steven diye konuşacağım? Mete üst katı kaçıyorum ben ölmeye. Dur odasını.
Işıkları açalım mı?
İstediğin gibi.
Eyvallah. Tamam.
Eyvallah. Eyvallah abi. Aa yere bir şey attı burada lan. Kim attı? Neyi attı yere? Oo. What the hell, bu ne oğlum? Bu ne gerçekten? Nerenin kapağı ya bu?
Ha, tablo bu aslında. Şuradan çerçeve olduğu anlaşılıyor. Nereden attı acaba? Şunun üstünde falan mıydı? Aha buldum. Garajda. Garajda, garajda. Böyle yapalım. Yürüyor bu arada. Kardeşim konuşursanız daha kolay çıkar ortaya.
Ha.
Efendim?
Burayı bulmasınlar ya.
Are you here?
Ya Mete yapma şunu. Mete niye her seferinde bunu yapıyorsun ya?
Ruh telsizinden cevap verdim.
Ya bu çocuk...
Give us a sign.
Niye abi?
Show yourself.
Games.
Hayır, neden yapıyorsun? Neden yani, amacı ne? Birinci delili...
Öleceğiz.
Ama delil verdin.
Nereden çıktı? Ha. Tamam ya, nereden
Delil ver. Freezing temp var mesela şimdi. Freezing temp. Aa, kapıyı kilitledi. Burada oynuyor bu arada. Dur defter elimde gezdireyim de ben yazacaksa yaz. Ya Mete ya. Harika bir insansın <laughs> gerçekten. Freezing verdi. İnşallah gelmezler buraya. Termometre sendeyse sıkıntı yok. Bulamazlar freezing'i diyeceğim de duman çıkar ağızlarından. Eksiği verdi şu an. Acaba üst katta mı ya? Steven. Steven Harris.
Bulamadık hala.
Give us a give sign Steven. Sign.
Abicim kapıyı kapatamaz artık, kapıyı kırdım, yanlardan geçebilirsiniz.
Kapıyı mı kırdı? Oğlum bunlar hacker mı lan?
Abicim yalnız kapıya dokunma, bozuluyor hemen.
Düzelt düzelt, dokunun kapıya.
Kapıya dokunma, yanlardan geç.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Abi bildiğim böyle oluyormuş ya.
Hayalet kapıyı kapatamıyor, daha bir el önce öğrendim bunu.
Ya hak yapmayın ya. Hakka geç. Kul hakkı yemeyek.
Ben Bodrum'dayım şey için. Karanlıkta kalıyorum sanity bitsin diye.
Ben de şeye girdim. Garaja girdim. Eksilerdeyim. İnşallah gelmezler buraya. Saklanayım bir yerlere de. Oha, -7 falan ben görmemiştim daha önce galiba. Ben burada bir... Gel beni kes ya. Steven. Steven. Come and kill me. Steven. Give me a sign, Steven. Steven, kill me. Steven Harris. I am fucking here. I'm right here. Come and kill me. Steven Harris.
Dayı hayalet misin şu an, ne yapıyorsun?
Al işte. Hayal mi?
Sizi bir korkutayım da. Aha yürüdü. Benle beraber yürüdü, güzel. Atağa geç. Atağa geç Steven bak hadi. Hadi kardeşim. Deftere yazdı mı lan acaba? Anlaşılmıyor da deftere yazıp yazmadı. Yalnız bunlar da freezing temp olduğunu bile anlayamadı. Mete sen hala aşağıda mısın?
Evet. Aşağıdan yukarıya falan dolanıyorum.
Aha bak şurada. Şurada.
Bodrum'a iniyorlar.
Bütün ışıkları açıp şeyi mi arttırsak? Dur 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 dur. Bütün ışıkları açalım, şeyi şalteri attıralım. Ben başta dedim ya onlara açın bir şey olmaz diye. Aa kapıyı yine bozmuş oğlum ya. Onu nasıl yapıyorlar lan? Aha. Aha. Hadi kitle kapıyı. Allah'ını seviyorsan gel beni al. Allah'ını seviyorsan. Lan neredeyim lan ben? Bir dakika. Karanlıkta şaşırdım. Şu an şuradan gideceğim. Evet burası garaj. Yes. <clears throat> Hadi öldür beni ya. Aha. Abi yanımda sürekli bir şey aratıyor da.
Dayı iyi durumda mısınız? Dayı.
Ha kardeş bir şeyin yerini arıyorum. Sigorta ceryanı kesti, sigorta attı.
Ha biliyoruz ya, sigorta atmış ya.
Kendince bir troll bir şey yapıyor bu da ya. Onu burada. Atakta şu an. Gel. Aa diğer odaya gitti galiba. Aa bende tamam güzel. Hadi öldür. Hadi. Dayı. Mete ben GG.
Dayı iyi misiniz? Birileri oldu orada ya.
Abicim bizim peşimizde.
Çok güzel.
Dayı öldürdüler herhalde ama.
Aa. Uuu, diye ses geldi abi. Ne oldu abi?
Ne oldu, öldü?
Mete ışıkları... Mete garajdaki sen misin?
Evet.
Tamam ışıkları açsana. Attığım eşyaları görsünler. Nerede bunlar? Geziyor bu arada. Bir hata daha kalktı. <gasps> Oo! Oo, patates etmeye gidiyor. Patates etmeye gidiyor.
Dayı ölecek.
<laughs> Dayı o kim? Bak birini patates etti.
Başkası öldü oğlum ya.
<laughs> Ne?
Başkası öldü herhalde. Yok şey bağırmaya mı geldi?
Evet.
Bağırdı bağırdı gelip bağırdı o.
Hayır öldürdü gözümün önünde. E bu benim. Ya abi senin ölmen lazımdı ya. Çok kötü oldu. Bu demon falan muhtemelen bu arada. Çok hızlı atağa kalktı çünkü. Ya
Hepimiz öldük mü?
Ben hayattayım da karanlıktayım, bulamıyorum yolu.
Bu dolaba saklanmış.
Abi sesime doğru gel.
Dolap da yukarı katta, dolapta Mete.
Neredesin?
<laughs> Korkuyor.
Neredesin diyor, ne diyeyim?
Gel gel, ışığı aç gel işte. Bu patates olacak bu arada.
Ben yukarıdaki katta şeydeyim. Bir yer var.
Şalter var mı orada?
Işık tutuyorum.
Şalter alt katta, bodrumdadır abi. <laughs> Bunu nasıl öldürmüş lan bu arada?
Dayı neredesin abi?
Aha. Atakta şu an. Ghost geliyor hocam. Mete atakta değil mi? Evet. <laughs> Geliyor bak. Of, tipe bak.
Ona doğru koşuyorum. Nerede?
Dayı öldüm ben ya.
<laughs> Ölmezsin ölmezsin.
Harbi öldüğüm gibi hissediyorum.
Bak bütün odaları geziyor hayalet böyle bu arada.
Adım adım böyle yukarıda sesler geliyor.
Adım adım sesler. Konuş konuş da yerini bulsun senin. Mete alt kata iniyor, ölme. Mete?
Öldüm işte ya, tek kalsın diye.
Oğlum tek bu çocuk kaldı. Bunlar arkadaştı. Tek bu kaldı. Bu kaçar şimdi.
Olsun, bunu korkuturuz.
Kaçar bu, kaçar. Tek başına devam etmez. Baksana kafasını duvara gömmüş.
Dayı öldün mü?
<laughs> Dayı, dayı öldü dayı.
Dayı yapacağınız iş.
Ya Mete de
Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
görüyor musun bunları sen? Feneri nereye tutuyorsun sen? İçeri bak, bardak atıyorum. Bu atak yer ölür. Mete gel şey yapalım, bardak atalım önüne. Çocuk oyundan mı çıktı lan ya da? Biri <laughs> Mete gel.
Dayı neredesin?
<laughs> Arkadaş.
Dayı.
Dayınız.
Aa çıktım.
Kaçıyor ya, kaçıyor.
Ya abi senin ölmemen lazım Meto ya.
Dayı nereye gittiniz abi? Ben